Merhaba arkadaşlar. Öncelikle size günaydın demekle başlıyorum. Bugün pazar sabahı kahvaltımızı birlikte yapalım, birlikte yiyelim. İnşallah Allah ne verdiyse beraber paylaşalım. Ben bu videoyu çekmek için çok düşündüm. Olur mu olmaz mı ama evde de sıkılıyorum. Bir şeyler yapmak istedim. Önce bu pazar sabahını paylaşayım dedim. Sonra ilerideki günlerde hayatımla ilgili, kendimle ilgili açıklamalar yapacağım. İnşallah sıkılmadan beni seyredersiniz. Bilgilerimizden faydalanıp birbirlerimize karşılıklı faydamız olur inşallah. Bu heyecanımı kusura bakmayın, biraz heyecanlıyım. Bu işte klasik pazar günleri evde geçtiği için insan ne yapacağını bilemiyor. Allah'ın verdiği ne varsa onları yapıp yiyeceğiz inşallah. Patates kızartacağım, börek yapacağım. Kahvaltılarımız olacak. Vallahi o gün Allah'ın verdiğine her zaman şükrettim. Bugün bunu buldum. Bu şu da olsa demedim. Çünkü Rabbim, bunu veren Rabbim illaki vardır bir bildiği. Onunla her zaman şükretmeyi bildim. Herkese de şükretmesini isterim. İstedikçe kurban olduğum Allah'ım verir. Çok açgözlü olmanın da bir alemi yok. Arkadaşlar, şimdi patatesimi biraz yarı kızarttım ama siz patatesi herkes patates kızartması bilir. O yüzden fazla açıklama yapmayacağım. Sadece kendime göre nasıl kızartıyorum, zevkime göre onun için sizinle paylaşmak istedim. Bunun için fazla konuşma yapmayacağım. Patatesimden sonra yufka böreğinin yapılışını sizlere göstereceğim. Çünkü onu halkımız, vatandaşlarımızın çoğu farklı yapıyor. Bir de benden görmenizi tavsiye ederim. Şimdi herkesin bildiği geleneksel yufka böreğimi yapıyorum. Bir de benim elimden görün. Önce soğuk suyla yıkıyorum. Güzel güzel yumuşattıktan sonra tavamıza yerleştiriyoruz. Aralarına isteğe göre çökelek, peynir, nereye koymuşum ben onu, bir dakika. Patates konulabilir. Boş da, içi boş da güzel oluyor. İsteğiniz gibi yapınız. Tavamın dibine tereyağı, sıvı yağ ile güzel yine erittim. Üzerine yufkalarımı, ıslattığım yufkaları kat kat döşüyorum.
Bu tür yufkayla, yufka böreğiyle aralarına fındık döşeyip fındıklı fındık ceviz kızarttığın zaman da üzerini şerbetlediğin zaman da fındık tatlı bir baklava gibi çok güzel tat veriyor. Bir de öyle denerseniz çok güzel olur. İster öyle tatlı üzerine ağda dökün, tatlı niyetine yiyin. O da çok harika oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Pişirmeye götürüyorum. Koştura koştura pazar sabahı. Şimdi soframızı, böreğimiz bir taraftan pişerken böreğimizi de yapalım. Afiyetçe yiyelim. Allah herkese de yemek nasip etsin. Böreğimin bir tarafını pişirdim. Öbür tarafını da pişiriyorum. İşte gayet iştah açıcı oldu. Yerken buluşmak üzere. Böreğimizi soframıza koyalım. Şöyle bir iştah kabartıcı olsun. Buyurun gelin yiyelim. Soframı kurdum, hazırladım. Soframın son hali budur. Allah herkese böyle sofra nasip etsin. Herkese hayırlı rızıklar nasip etsin. Buyurun yiyelim. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Arkadaşlar günümün öğleden sonraki bölümünü, öğlen işlerimi bitirip bulaşıklarımı kahvaltımızdan sonra bulaşıklarımı makineye koyup öğlen namazımı kıldıktan sonra şöyle dedik, hava çok güzel. Tabiatı size göstermek için yol boyu evimin arka tarafına doğru yürümeye çıktık. İşte tabiat böyle çok güzel. Her taraf oksijen, yeşillik. Yol güzel, sakin, kimse yok. Kuş sesleri, civciv sesleri, aralıklı evler, gayet böyle huzur verici bir ortamda yürüyorum.
Bugün ilk günüm olduğu için biraz heyecan var. Aklımda olanları telaffuz edememe duygularım var. Aslında çok şeyler konuşmak istiyorum ama zamanla. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoma like atmayı unutmayın. Arkadaşlar yolda yürürken yılan yavrusunu araba ezmiş. Yolun ortasında ölü halde yatıyor. Yol kenarlarında orman çilekleri olmuş. Onları topluyorum. Çok güzel kızarmış. Bunlardan biz kavanoz kavanoz toplayıp reçel yapıyoruz. Bunları köylü vatandaşlarımız topladığı zaman pazar, köylü pazar, bu çilekler öbür çileklerden daha kıymetli, daha tutuluyor. Köylü vatandaşlarımız bunları toplayıp köylü pazarında satıyor. Bunları sevenler reçelini yapıp afiyetçe güzel güne yiyor. Çok yolun sonuna geldik. Yolun sonunda ileride büyük bir mezar, kasabanın mezarlığı var. Mezarlıkta anneciğimin başına uğrayıp duamı okuyup oradan nereye gidelim?
Oradan eve geri döneceğiz.
Oradan geri döneceğiz.
Oradan eve geri döneceğiz.
Allah bütün ölmüşlere rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Mezarlığa girdik. Annemin yanına gidiyoruz. Yalnız mezarlık çok ot olmuş. Yoldan çıktım. Ön yoldan evime doğru yol aldım, gidiyorum. Görüşmek üzere. Arkadaşlar mezarlıktan çıktım. Ön asfalt, bu sefer ön yoldan ana caddeden gidiyorum. Babamı ziyaret edeceğim. Şimdi de babamın evine gidip babamın hatırını sorup onun gönlünü alıp oradan evime gideceğim. Tabiat çok güzel, doğa çok güzel, hava çok güzel, sıkıcı değil. Bizim memleketimiz kendini çok sevdiriyor.
Arkadaşlar şu gördüğümüz okul geçen yıl yapıldı. Bir yıl oldu eğitime başlayalı. Ondan önceki okullarımız ilerideydi ama bu okulumuz çok güzel. Üniversite ayarında. Eğitimi güzel. Burası da <laughs> alan. Bundan 50-60 yıl önce kereste fabrikası olarak çalışıyordu. Gördüğünüz alan bundan 50-60 yıl önce kurulan Akkuş Kereste Fabrikası'ydı. Buradan çokları çalışıp ekmek yedi, emekli oldu. Çok... Bugünkü günümü tamamladım, evime geldim. Şu anda dinleniyorum. Herkese böyle bir gün Allah nasip etsin. Her günümüz böyle olsun. En kötü günlerimiz böyle olsun. Umarım bu videomu beğenirsiniz. Allah herkese hayırlı günler diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.